Beyoğlu'ndaki arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın ne söylediğini izleyelim.
Çok eski Beyoğlu'nu bulamazsınız ama...
Memnun değiliz efendim. Çünkü yağmurda mağmurda bütün üstümüz başımız hep ıslanıyor. Yani taşlar kalkıyor iniyor.
Bu araba trafik bilemiyorum, çok karışık. Oradan giriyor, oradan çıkıyor. Hani bunun bir düzene konamaz mı? Ee, bakıyorsunuz pat diye önünüze bir araba çıkıyor.
Ben altmış üç yaşındayım. altmış üç senedir daha Beyoğlu'nun bu vaziyette olduğunu hiç görmedim.
Çok şık beyleri arıyoruz ama yok.
bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum ve daha önceki durumunu bilmiyorum. Fakat bildiğim kadarıyla insanların kıyafetlerine daha fazla ve çevrelerine daha fazla dikkat ediyorlar. Ve o zamanı yakalamak için biraz daha fazla çabalamak gerekiyor. Şimdi insanlar evden çıktıkları pijamalarıyla sokağa çıkıyorlar ve birbirlerine herhangi bir saygı gösterisi de bulunmadan ve işte dolayısıyla çevrelerine bir saygı gösterisinde bulunmadan, yani tükürerek, bir şeyler atarak zamanlarını geçiriyorlar. Eskiyle bugün arasındaki en büyük fark bu. Yani İstanbul'un herhangi bir yerinden bahsetmiyorum veya Türkiye'nin herhangi bir yerinden ama İstiklal Caddesi'ne çıkarken insanlar kendilerine dikkat etmeliler.
Beyoğlu'nun trafiği.
Evet, evet.
Trafik, insan trafiği fazla.
Ben orada ağacın yanındayım. Belediye o ağacı ağaç olarak koymuş. Biraz da gençlerimiz ağaçta oturmakta ve ağacın çevresini çöp tenekesi olarak kullanmakta. Yani insanlardan ben rahatsızım. Belediyede bir sorunumuz yok. Belediyemiz iyi.
Sokaklarda yatanlar falan. Aslında bunların toplanması lazım.
Temizlik yönünden, belediyenin çalışması yönünden gayet iyi.
Gene de geçiyor yani arabalar. Arabalar aslında geçmemesi lazım.
Eski Beyoğlu değil tabii, gördüğünüz gibi. Her şey çok değişik, farklı. Eskiye özlem.
Bir de Yeşilçam Sokağı'nda o gün Sayın Başkan'la yaptığımız emniyet kuvvetlerine de çok teşekkür ediyorum.
Tabii, tabii.
Destekledikleri çalışmayı izleyelim ve konuşmamıza devam Evet, buyurun efendim.
Tabii efendim.